Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yukarıda da gördüğünüz gibi Samsung standına geldik. Mobil Dünya Kongresi'ndeki Samsung deneyimini de burada hep beraber göreceğiz. Ve özellikle burada benim merak ettiğim bir ürün de var. Şurada zaten Galaxy Z Flip üç, Tab S sekiz gibi bütün yeniliklerini görebiliyoruz. Burada da özel bir tanıtım videosu da Galaxy ailesini anlatan bir şekilde yapmışlar. Şöyle aşağıdan devam eden bir şekilde. Şimdi şuradaki müzikten bir sıkıntı yaşamayalım diye ben ufaktan devam ediyorum. Burada bunu C E S'te de görmüştük. Gördüğünüz gibi Z Flip üçü akıllı robotlarla, otonom robotlarla şimdi kasasını takacaklar. O arkadaş şöyle göstereyim, aldı. Orada bakın şeyleri yerleştiriyorlar. Burada da şöyle göstereyim, renk seçeneklerini görebiliyorsunuz Flip üç modeli için. Şimdi buraya geldiğimizde de Flip üçleri burada görebiliyoruz. Zaten artık Flip üç modelini hepimiz bence biliyoruz. Şöyle göstereyim. Samsung'un katlanabilir yapısındaki telefonu. Aslında tam manasıyla katlanabilir telefonlarda bunlar oluyor. Çünkü bence diğer e, modeller <laughs> katlanabilir şey alıyor. Oradan hanımefendinin de bir el salladığını gördük. Burada Tab serisi var. Tab S sekiz Ultra'yı şöyle sizlere göstereyim. Burada hem klavyeyle kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda böyle bir laptop hissiyatı da bizlere sağlıyor. Şöyle ana ekrana dönelim. Bayağı da geniş ve çok ince çerçeveli bir ekranı var. Şuradan şöyle ayarlara girelim. About diyelim. Ve buradan görebildiğiniz gibi Tab S sekiz Ultra modelinin görebiliyorsunuz. Şu formuyla beraber gerçekten bir laptop hissiyatını bizlere sağlıyor. Şurada da şöyle kalemle beraber isterseniz bir deneyelim. Kalemin, ya S Pen'lerin hissiyatını zaten biliyoruz. Bu arada bu şu anda anladığım kadarıyla DeX modunda, bilgisayar moduyla beraber kullanabiliyorsunuz. Özellikle şuradaki biraz önce kullandığım versiyondaki cihazı DeX modunda kullandığınızda aslında bir bilgisayar deneyimini de sizlere sağlıyor. Ben şöyle tekrar çevireyim.
Ve gelin hep beraber bir turumuzu yapalım. Şimdi şöyle renkleri görüyorsunuz. S yirmi iki, S yirmi iki Plus ve S yirmi iki Ultra'nın renkleri. Burası biraz karanlık tutulmuş ama size göstermek istediğim şeylerden biri şöyle şuraya geliyorum. Şimdi bu arkadaş S yirmi iki Ultra, zaten S Pen'li, gayet artık bir Note cihazı gibi duran, yani Ultra deseler de bence, ee, direkt Note demeleri, Galaxy S yirmi iki Note adını alsa daha güzel olacak bir cihazdı ama buradaki güzel yanlardan biri, keşke test etme imkanımız olsa, Exynos iki bin iki yüzlü versiyonlar. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da Exynos versiyonları çıkıyor. Türkiye'de her ne kadar, e, Snapdragon'luya dönmüş olsalar da burada direkt olarak bunun, e, Exynos versiyonunu görüyoruz ve buradaki deneyimlediğimiz, baktığımız cihazda şey oluyor. Buradan keşke böyle bir işte hesap falan girilmiş olsa da bir test, e, indirsek, kendimiz görebilsek. Burada işine oyunlar vesaire, bir iki şöyle specifications'a girelim, özelliklerine de buradan bakalım. dört nanometreli işlemci ki zaten sekiz Gen bire benzer bir yapısı var biliyorsunuz. Buradan bütün özelliklerini görebiliyoruz ama buradan içinde kalbinde Exynos olması da güzel. Keşke böyle açıkta vesaire bir cihaz olsa ya da alma şansımız olsa da sizlere bunun aktarabiliyor olsak diye düşünüyorum. Burada komple Ultra modelleri sıralanmış durumda. Şurada da bir oyunlar falan böyle güzel güzel projeksiyonlarla, şöyle sizlere de onu da göstereyim. Şuradaki şu koca projeksiyonlarla bu işi yapıyorlar. Burada da özelliklerini görebiliyorsunuz. Burada zaten verileri göndermek için ayarlanan özellikler. Bir diğer yandan şöyle farklı farklı S yirmi iki Ultra ve S yirmi iki ailesiyle ya da Tab ailesiyle yapabileceğiniz, burada gece fotoğrafçılığıyla alakalı şeyleri de bizlere gösteriyor. S yirmi iki ailesiyle beraber geliştirilen. Burada da Galaxy Book ikiler var ki burada da tanıtılan ürünler ki şurada çekim var. Şöyle, şöyle buradaki yeni nesil Galaxy Book'ları da hep beraber görelim. Şurada bir tane model. Şöyle sizlere çevireyim.
Ve S yirmi iki Ultra ile beraber Galaxy Book ikinin şöyle özelliklerine hep beraber bakalım. on ikinci nesil i beş, i yedi ve i üç işlemciler varmış. Celeron'da kullanıyormuş. iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabayt, sekiz yüz on altı RAM, microSD kart desteği de mevcut. Hatta şöyle yakından göstereyim size. on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekranımız var. yüzde yüz yirmi D C I P üç desteği var. Önde yedi yüz yirmi p'lik kameramız var. altmış yedi watt bölü saatlikte bataryamız mevcut. Şu yapıdaki Windows bilgisayarımızda tabii ki Windows on bir ile beraber geliyorlar. Şu tuşların hissiyatı çok böyle ince profilli yapılmış bu arada. Şu an sesin ne kadar geliyordur onu bilmiyorum ama bu açıdan baktığımızda da gayet burada da Evo platformunu kullandığını görüyoruz. Ama gerçekten şık ve güzel de ayarlanmış bu arada, onu da söylemek lazım. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şöyle buraya da geldiğimizde Galaxy Watch dörtleri görüyoruz. Samsung'un yeni nesil akıllı saatleri ki zaten bunun deneyimini kanalda görebilirsiniz. Kullanıcı deneyimi olarak bizim sevgili doktorumuz Can bunu bizlere aktarmıştı. Buraya da geldiğimizde Android bölümü yapılmış. Android'le çalışan tabii ki saatlerden, e, ürünlerden bahsediyoruz. Böyle Google'a da ufak bir alan koymuşlar. Burada da zaten Fold üçü görebilirsiniz. Şöyle sizlere Fold üçü de deneyimini, bu iki uygulamayı birden ayrı ayrı kullanabilme, ekranın ayrı ayrı çalışıyor olması bu açıdan tabii ki önemli. Şuraya da geldiğimizde burası da yine One U I deneyimine ayrılmış ki şöyle sizlere göstereyim. Burada kullanılan projeksiyonlar da Samsung'un yeni nesil projeksiyonları bu arada. Direkt şu anda bence gayet canlı bir görüntü var ki aydınlık denebilecek ortam olmasına rağmen ilk One U I'nin çıkışı, One U I iki, One U I üç ve yeni One U I dört ile beraber TouchWiz'den kurtulduktan sonra bayağı iyi işler yapıyordu. Burada da genel olarak özellikleri ayarlanmış One U I için böyle böyle bölümler. Burası da aslında, e, çevreye duyarlılık açısından frame versiyonunu görüyorsunuz ki gerçekten çerçevesiz yapısıyla güzel duruyor. Şöyle şuraya döndüğümüzde zaten işte plastiği azaltma, çevreye duyarlılık, geri dönüştürülebilir ürünlerin kullanımı gibi avantajlar var. Şöyle çevirdiğimizde de Samsung standını da bitirmiş oluyoruz ama Samsung değil de sadece şurada Galaxy yazıyor olması da şöyle sizlere göstereyim. Bir garip geldi bana. Hani, ee, Samsung yerine Galaxy'yi kullanmak burada Galaxy deneyimini ön plana çıkardığını bizlere gösteriyor. Sadece şurada şöyle şuraya gösterdiğimde Samsung'u görüyorsunuz. Burada da zaten Mobil Dünya Kongresi'ndeki sunumları için tahminimce tekrar tekrar gösteriyorlar diyelim ve şöyle kendime <laughs> çevirebilirsem videoyu burada bitirmiş olayım. Exynos'lu S yirmi iki ailesiyle beraber Samsung'un turunu da bitirmiş olduk. Sizin de düşüncelerinizi ve buradaki sunumunu hakkında ne düşündüğünüzü yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Barcelona'dan videolar gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.